Kuzey Kıbrıs'taki konseri sırasında kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden ünlü sanatçı Volkan Konak İstanbul'da düzenlenen cenaze töreni sonrası son yolculuğuna uğurlandı. Konak'ın ailesi, sevenleri ve sanatçı dostlarının akın ettiği törende duygu dolu anlar yaşandı. Gazi Mağusa'daki konser bayram coşkusuyla başlamış ve ünlü sanatçı her zamanki neşesiyle hayranlarının karşısındaki yerini almıştı.
Yarım hasreti tuttu beni. Korkarım ki unuttun beni. Koşa koşa gelsem yanına, edecek misin mutlu beni?
Bir ara sahnedeki sandalyeye oturan Volkan Konak şarkılarını söylemeye devam etmişti.
Cerrahpaşa'ya koydum canımın yarisi, canımın yarisi.
Ancak ilerleyen dakikalarda gecenin havası bir anda değişti. Ünlü sanatçının yere düşmesiyle seyircilerin çığlıkları yükseldi. Ekip arkadaşları panik içinde sanatçıya yardım etmek istedi. Ünlü sanatçıya ilk müdahale konseri izlemeye gelen doktorlar tarafından yapıldı. Daha sonra çağrılan ambulansla Gazi Mağusa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Bu doktorlardan biri olan Ahmet Görkem Yasak o anları sosyal medyasında 20 sene önceydi. Kaldığımız öğrenci yurduna gelip gençler bir şeye ihtiyacınız olduğunda beni direkt arayın diye telefonunu vermiştin. Yardımcı olduğun o genç büyüdü, doktor oldu, son anlarında seni kurtarmaya çalıştı diyerek paylaştı. 40 dakika boyunca kalp masajı yapılan ünlü sanatçı kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Volkan Konak 58 yaşında gözlerini son kez kapadı. Kıbrıs'ta aynı anlarda farklı mekanlarda sahnede olan Aleyna Tilki, Serkan Kaya, Koray Avcı, Hakan Altun ve Sibel Can Konak'ın vefat haberinin ardından hastaneye koştu.
Sibel Hanım, başımız sağ olsun. Çok kısa bir iki cümle alsaydık.
Arkadaşlar konuşacak bir şey yok. Konuşacak bir şey yok. Allah mekanı cennet eylesin.
Ani ölümüyle sanat camiasını şoke eden Volkan Konak'ın naaşı uçakla Kıbrıs'tan İstanbul'a getirildi. Ünlü sanatçı dün düzenlenen cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı.
Beyler, şöyle sağlı sollu beyler.
Ünlü isimlerin akın ettiği Levent Hayrettin Paşa Camisi'nde büyük bir hüzün vardı.
Sevilen bir adamdı müzik camiasında özellikle. Güzel bir adamdı. Rahmet olsun.
Yaşadığı süre içinde hep dimdik durdu.
Ölürken bile dimdik durup şarkısını bitirdi.
Hepimizin çok sevdiği, çok değer verdiği bir insan, müzik adamı, yüce bir gönül.
Çok iyi bir sanatçı olmasının dışında gerçekten çok iyi bir insandı. Herkese uzaktan yakından dokunan biriydi, kalbiyle dokunan biriydi.
35 yıllık hayat arkadaşı Selma Konak sanatçının tabutuna sarılarak ağladı. Babasının acısına daha fazla dayanamayan büyük kızı Şimal fenalaşarak bayıldı.
Ya bir açın!
Zaman zaman tansiyonun yükseldiği törende sanatçının hayranları ve güvenlik görevlileri arasında arbede yaşandı.
Bırakın! Bırakın milleti! Bırakın lan! Yeter lan yeter! Yeter lan açın!
Gözyaşları içinde kılınan cenaze namazının ardından Volkan Konak defnedilmek üzere memleketi Trabzon'a uğurlandı.
Volkan Konak'a Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı dileyelim. Neler söyleyeceksiniz ölümüyle ilgili?
Şimdi bu kalp krizinden sahnede 6 ay arayla kaybettiğimiz ikinci sanatçı Metin Arolat'ı Eylül ayında kaybetmiştik ve Volkan Konak'ı da sahnede kalp krizinden kaybettik. Şimdi dünyadaki ünlü sanatçılar şöyle yapıyorlar. Ölüm Allah'ın emri elbette. Ancak her türlü tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Bir cihaz var. CPR defibrilatör adı verilen şok cihazı. Hani o filmlerde görüyorsunuz ya, kalbi duran insanın kalbine masaj, şokla kalbi canlandırıyorlar. Dünyaca ünlü starlar ekiplerinde mutlaka, teknik ekiplerinde bu cihazdan bir tane, hatta iki tane bulunduruyorlar ve içlerinden bir kişi veya iki kişi onun eğitimini de alıyor. Eğitiminin de basit olduğu söyleniyor. Bizde de sadece benim duyduğum bazı zengin varlıklı insanların evlerinde, iş yerlerinde bulunduğu şeklinde 40-50 bin lira civarında bir ilaç ve çalıştırması da çok pratik. Bu ilacı zaten sesli ve aleti, bu cihazı sesli ve ışıklı olarak da yönlendiriyor bilmeyenleri.
Alet.
Özellikle bizim orkestralarda bunun bulunmasında yarar var. Sanatçılarımızın Orkestralarında bunun bulunmasında yarar var diye düşünüyorum. Çünkü sahne üzerinde o heyecan, o işte sigara dumanı, şudur budur, yaşanmışlıklar insanları rahatsız edebiliyor, hastalandırabiliyor.
Ya evet. Ya zaten ani ölümler insanda çok büyük kalıcı hasarlar yapabiliyor. Yani ani ölümlerin travmaları halkın, toplumun ve aile üzerinde çok büyük bir etkisi oluyor. Ama sahnedeki ölümlerin artması özellikle Bilal Beyciğim çok dikkatimi çekmeye başladı. Ve genelde de ani kalp krizi ve erkekler oluyor. Yani bunun nedeni sebebi ne bilemiyorum ama son dönemde çok görür olduk. Yani diyeceğim şudur ki ne şöhretin ne paranın hiçbir önemi yok. Ölümlü bir dünyadayız. Tabii ki Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine ve eşine sabırlar diliyorum. Ama bayramla ölmekle ilgili acı bir konuşmasını denk geldim. Ve kendisi de bayramda vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Evet ve gelişmiş ülkelerde de o söylediğim cihaz alışveriş merkezlerinde, stadyumlarda, konser alanlarında ve halkın yoğun olarak bulunduğu havalimanları gibi yerlerde kısa sürede ulaşılacak şekilde, ulaşılacak yerlerde hazır bulunduruluyor. Bunun da altını çizeyim. Bir de Kıbrıs'taki hastane sorunu, sağlık imkansızlarının imkanlarının yetersizliği.
Ambulans da yokmuş herhalde.
Yani büyük bir problem. Yıllardır Kıbrıs'ta hastanelerin yetersiz olmasından hep söz edilir ve nedense bu da hiçbir zaman düzelmiyor. İşte bu İskele'de, Magosa'nın İskele kasabasında bu vefat meydana geldi. Hastaneye ulaşmak bir saat oradan. Yani bir donanımlı hastaneye ulaşmak bir saat.
Ya. Ve ambulans da herhalde değil mi? <clears throat> Şey mi?
Yani ambulans da yokmuş orada, değil mi?
Ambulans da yokmuş.
Otelin önünde ambulans da yokmuş.
Otelin önünde yokmuş.
O da ambulans olsa bu cihaz ambulanslarda bulunur.
Evet. Ha.
Yani ambulans da yokmuş. Maalesef çok büyük ihmal ve bütün ünlü sanatçılarımızı Kıbrıs'a gönderiyoruz. Kıbrıs'ın bu konuda önlem alması gerekir diye düşünüyorum.
Gerekiyor. Evet.
Birçok ünlü isim de sanat dünyasından cenazedeydi.
Evet.
Volkan Konak'ı yalnız bırakmayanlar arasındaydı.
Evet, evet. Yani çok da büyük bir izdiham yaşandı. Yani Ferdi Tayfur'dan sonra gördüğümüz bir izdihamdı.
Evet.
Dediğim gibi Karadeniz müziğinde sevilen bir sesiydi ve ismiydi. Ya her ölüm tabii ki acıdır. En başta ateş düştüğü yeri yakar. Eşinin durumunu gördük tabutun başında. Kızı fenalaştı, onu gördük. Allah sabırlar versin. Hiç kolay bir şey değil.
Bilal abi o cihaz ne yapar diye yazıyor. O cihaz hayat kurtaran cihaz kardeşim. Kan dolaşımını, duran kan dolaşımını tekrar canlandırır, harekete geçirir.
Kalbin tekrar çalışmasını sağlar. Sağlık ekipleri gelene kadar hastaya yeniden hayat verir.
Yani
Cihazın özelliği o. Ve o cihazın dünya üzerinde kurtardığı pek çok insan var.
ilk yardım çok önemli değil mi?
İlk yardım çok önemli.
Çok önemli.
Evet.
Metin Arolat da yine sahnede böyle yere yığılarak düşüp
Evet işte
Tabii canım, o da öyle, o şekilde.
o anda ölmüştü.
O şekilde suni teneffüs falan yapmaya çalıştılar, canlandırmaya çalıştılar ama
Yine aynı durum gerçekleşti.
yani artık herhalde o ışıkların etkisi, bulunan ortam tetikliyor mu bilemiyorum.
maalesef.
45 yaş üstü erkeklerde beyin kanaması ve kalp krizi çok arttı.
Çok yoğunlaştı.
Çok.
Fazlasıyla arttı son zamanlarda.
Bilhassa erkeklerde.
Peki Kıbrıs demişken Kıbrıs sahnelerine gidelim. Bayramda neler yaşandı, kimler nerede
Hı hı.
Gidelim.
sahne aldı?
Ramazan bayramında birçok ünlü isim yavru vatan Kıbrıs'ta sahne aldı. Müzikseverler mekanları tıklım tıklım doldurdu. Melek Mosso'yla başlangıç yapıyoruz. Mavi siyah elbisesiyle sahneye çıkan güzel şarkıcı başarılı sahnesiyle mest etti.
Şimdi bu yangında çok yanan, gitme diye yalvaran sana.
Cengiz Kurtoğlu'ndan unutulmaz sahne. Fantezi müziğin güçlü sesi Cengiz Kurtoğlu Kıbrıs'ta kendisini dinlemeye gelenlere mükemmel bir gece yaşattı. Hadise ışıl ışıl. Gri parlak taşlardan oluşan elbise ve gri çizmeyle sahne alan Hadise şarkılarını Kıbrıs'taki hayranları için söyledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sahnelerinde sıra Aleyna Tilki'de. Mini etek ve askılı bluzuyla sahneye çıkan güzel şarkıcı Duman grubunun Senden Daha Güzel şarkısını seslendirdi.
Kimselere bakmadım, ölsem değişmem, kimseyi tanımadım ben.
Simge göz kamaştırdı. Hareketli sahneleriyle dikkat çeken isim Kıbrıs sahnesinde dans ve şarkılarıyla damga vurdu. Göğüs dekolteli siyah parlak taşlı elbisesiyle sahneye çıkan Sibel Can parladı.
Sen de ağlayacaksın aynı benim gibi. Kimler aklına girdi, kalbin ayrı değil ki.
Ebru Yaşar fırtına gibi esti. Ramazan ayında konser vermeyen başarılı şarkıcı kısa bir aranın ardından sahnelere döndü.
Kafamın içi alev alev, hadi beni durdur. Dönüşü olmayan bir yol buldum. Sen Tabii kafanda kurdun, beni unuttun ama olsun.
Siyah renkli şık elbisesiyle göz kamaştıran şarkıcı Kıbrıs'ta sahnenin tozunu attı.
Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine zalim. Yıkıldı kaç kere dünyam senin yüzünden zalim.